Arnavutluk asileri Türk kuvvetlerinin karargahı konumunda olan İlbasan Kalesi'ni muhasara altına aldılar. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet Han Arnavutluk ülkesine ikinci bir sefer yapma kararı aldı. İlbasan bölgesinde bulunan Sancak Bey'i kuşatma altına alınan İlbasan Kalesi'nin yardımına gitti ve Fatih Sultan Mehmet Han'dan düşmana saldırmak üzere izin istedi. Ancak Fatih Sultan Mehmet düşmana saldırılma isteğini onaylamadı. Yani düşmanın peşinden gitmek tehlikeliydi. Çünkü pusuya düşme ihtimali vardı. Fatih Sultan Mehmet Han dedi ki biz gelene kadar bekleyin, düşmanın üzerine beraberce gidelim. Çünkü arazinin çok sarp bir yapıda bulunması sebebiyle düşmanı kovalamak ve düşmanla savaşmak çok tehlikeliydi. Fatih Sultan Mehmet Han komutasındaki Osmanlı ordusunun kendi üzerlerine geldiklerini öğrenen Arnavutlu asiler ve başlarında bulunan İskender adındaki o azılı kafir İlbasan Kalesi'ndeki kuşatmayı kaldırdılar. Ancak padişahın gazabı dinmedi ve Arnavutluk ülkesine yapacağı seferde kararlı bir şekilde hazırlığa devam etti. Filibe bölgesine ulaşan Osmanlı ordusu şiddetli kış mevsimini Filibe şehrinde geçirdiler. 1467 baharında Osmanlı ordusu Belgrad tarafından Arnavutluk ülkesine giriş yaptı. O Sarp dağların arasından bir sel gibi Arnavutluk ülkesine doğru akın ettiler. İskender adındaki o hain ve emri altında bulunan asi ordusu Avrupa krallıkları tarafından silah yağmuruna tutulmuştu. Avrupa krallıkları, papalık sürekli olarak bu asilere maddi yardımlar yapıyorlardı. Ve bu asilerin ellerinde bulunan kılıçlar, mızraklar, üstlerinde bulunan zırhlar o dönemin en kaliteli silahlarıydı. İslam ordusu Arnavutluk ülkesine girdiği zaman bu asiler şöyle bir plan yaptılar. Bezurşek adı verilen bir mevkide bir savunma konumu aldılar. Bu bölgenin kendilerine sağladığı avantaj şuydu. Bezurşek denilen bölge dar bir geçitten oluşuyordu. İki tarafı sarp kayalıklardan oluşan dar bir geçit. Arazinin sarp olması vesilesiyle Osmanlı ordusunu durdurmak çok kolaydı. Çünkü arazi yapısı şu şekilde, sağında ve solunda çok dik dağlar bulunuyor. Ve ortadaki dar geçit Fazla geniş değil. Yani Osmanlı ordusu ne kadar kalabalık olursa olsun kendilerine parça parça geliyor. Yani o dar geçitte 30 asker ancak yan yana durabiliyor. Yani Osmanlı ordusu kendilerine 30-30 geliyor. Yani ne kadar kalabalık olursa olsun o geçitten ancak 30 kişi geçebilir. Yani bu taktik Termofil Savaşı'na çok benziyor. Yani Termofil Savaşı'ndaki taktiği Osmanlı ordusuna karşı uygulamaya çalışıyorlar. Osmanlı ordusu bu dar yerden geçmek zorunda. Asiler de o dar yerin o yüksek kısmına en donanımlı askerlerini yerleştirmişler ve İslam ordusunu oradan geçirmemekte inat ediyorlar. Şiddetli bir savunma savaşı veriyorlar orada Osmanlı askerlerine karşı. Osmanlı komutanları düşmanın bulunduğu bölgeyi incelediler ve baktılar ki savunma noktası çok sağlam. Yani yüksekçe bir yere geçit böyle yukarı doğru gidiyor. Kenarda iki tane dağ var. Ortadan geçen geçit ve böyle yukarı doğru uzanan bir yol. Yolun o baş kısmına da yüksek noktasına da asiler bir savunma hattı oluşturmuşlar. Yani o savunma hattına saldırmak çok tehlikeli. Bundan dolayı komutanlar, Osmanlı komutanları düşmana bazı teklifler sunarak antlaşma yapmaya çalışıyorlar. Onları ikna etmeye çalışıyorlar ancak asiler yapılan bütün teklifleri reddediyor. Yapılan teklifleri reddetmesi üzerine kafir ordusu üzerine Anadolu ve Rumeli birlikleri saldırmaya başlıyorlar. Düşman ordusu ilk başta kendilerini iyi bir şekilde savunuyorlar. Arazinin sarp olması vesilesiyle, bulundukları konumun sağlam ve yüksek bir yer olması vesilesiyle kendilerini ilk başlarda iyi bir şekilde savunuyorlar. Ancak İslam askerinin kararlı bir şekilde saldırdığını görünce artık yorulmaya ve bayağı bir zayiat vermeye başlıyorlar. Gazilerin gayretle savaşa devam ettiklerini gördükleri zaman bu gidişatın kendileri için çok kötü olacağını öngörüyorlar. Çarpışmaların devam etmesi üzerine hem kafir ordusu hem de Osmanlılar bayağı bir asker kaybettiler. İslam ordusundan da bayağı bir şehit vardı. Düşman ordusu Durumunun kötüye gittiğini görünce ilerleyen günlerde yenileceklerini fark ettiler. Çünkü içinde bulundukları durum çok kötüydü. İslam ordusu kararlı bir şekilde saldırmaya devam ediyordu. Bunun üzerine şöyle bir tedbire başvurdular. Karanlık çökünce Anadolu askerlerinin bulunduğu çadırlara ani bir baskın yaptılar. Amaçları Anadolu askerlerini hazırlıksız yakalayıp ani bir baskınla dağıtmak ve Osmanlı ordusunun geri kalanını kılıçtan geçirmekti. Hazırlıksız yakalayıp kılıçtan geçirmek, baskın yapmak. Ancak Anadolu askerleri, o diğer Osmanlı askerleri baskına karşı hazırlıklıydılar. Düşman baskın yaptığı zaman hiç beklenmedik bir şekilde düşmanı geri püskürttüler. Yani düşmanın baskın girişimi tamamıyla başarısız oldu. Çünkü İslam askeri çok hazırlıklıydı. Osmanlı komutanları bu konuda önceden tedbir almıştı. O kafir askerleri mücahitlerin kılıçlarına yem oldu. Böylece bu bölgede de düşman ordusu yenilmiş oldu. Diğer taraftan başka bölgelerden getirilen düşman askerleri zincirlere vurularak Fatih Sultan Mehmet Han'ın huzuruna çıkarıldı. Fatih Sultan Mehmet Han bu defa düşmana hiç acımadı. Çünkü daha önce düşman askerlerini esir aldığı zaman onlara merhamet edip serbest bırakmıştı. Bir daha isyan etmemek şartıyla. Ancak o asiler sözlerini tutmayıp Avrupa krallıklarından destek alarak tekrar isyan ettiler. Bundan dolayı Fatih Sultan Mehmet Han onlara hiç acımadı. Ayrıca Müslümanlara vermiş oldukları zararlar sebebiyle onlara merhamet göstermeyerek çoğunu idam ettirdiler. Bazıları ise padişaha haber gönderip cizye teklif ettiler ve teslim olmak istediklerini söylediler. Bir daha isyan etmeyeceklerine dair sözler verdiler. Padişah da onları cizyeye bağlayarak affetti. Diğer taraftan Mahmut Paşa İskenderiye Kalesi üzerine memur edildi. Bu kaleyi fethedip yağmaladı ve ateşe verdi Mahmut Paşa ve komutası altında bulunan askeri birlikler. Kaleyi fethedip yıktıktan sonra o da padişahın yanına döndü. Yani bu Arnavutluk seferinde düşmana gerçekten çok ağır darbeler vuruldu. Aynı zamanda bu darbeler Avrupa krallıklarına da yansıdı. Çünkü Avrupa krallıkları emri altında bulunan bazı paralı askerlerle ve göndermiş oldukları altınlarla Arnavutluk isyanını şiddetle destekliyorlardı. Osmanlı ordusunun göstermiş olduğu bu başarılar o Avrupa Haçlılarının da emeklerinin zayi olmasına vesile oldu. O fitne için uğraşlarının boşa çıkmasına sebep oldu, vesile oldu. Bunun üzerine İslam ordusu buradaki işlerini tamamladıktan sonra, düşmanı sindirdikten sonra İstanbul'a döndü.